Değerli pancar üreticisi dostlarım, ekim öncesi mutlak surette toprak analizi yaparak toprağımızın durumunu mutlaka görelim. Sistemin önerdiği doğru gübreleri doğru miktarlarda ekimle birlikte veya ekim öncesi uyguladıktan sonra bitki gelişimini bekleyelim. Bitki yaprakları 10 santime geldiğinde yapraktan 100 litre suya 1 litre Master Effect, 250 cc Zenova, yumru başlangıcına geldiğinde de 100 litre suya 1 litre Master Effect, 250 cc Master K uygulaması yaparak verimliliğinize %25 ile 45 aralığına doğrudan katkı sağlayabilirsiniz. Ancak ikinci atımlar birinci atımdan dolayı Master Effect etkisiyle bitki hızlı gelişim gösterdiği için çok yaprak kırılıyor. Dolayısıyla bunu ikinci uygulamayı drone yapabiliriz ya da yağmurlama sistemiyle bu sefer de 2 litre, dekara 2 litre Master Effect, 2 ile 3 litre Master K uygulaması yaparak da yine aynı şekilde aynı sonucu alabiliriz. Yine pancarda da aynı şekilde tarlanın kenarına 10 metrelik kısmı atmayalım ki hasat dönemi iki atılan atılmayan yerdeki pancarları karşılaştırarak bizim size olan katkımızı yerinde görebilirsiniz.